Gönen'deki evimizin iç planını göstereceğim. Üç yönlü çıkış yapabildiğimiz balkonumuzdan evimize giriyoruz. Giriş alanımız beş metrekare. Bu gördüğümüz alan mutfak bölümü olacak. Mutfaktan salonumuza bakıyoruz. Salonumuzdan bir odaya geçişimiz var. on bir metrekare. Güzel bir yatak odamız var, galeri tavanlı. Hemen onun yanında ortak banyo V C'miz var. Duş alanımız, klozet ve banyo dolabımız gelecek. Onun yanında çamaşır odası olarak tasarladığımız bir alan var. Çamaşır ve kurutma makinesi için. Ona bitişik kiler bölümümüz mevcut mutfak için. Bu gördüğümüz alan mutfak dolabının geleceği alan. Geniş, ferah bir salon mutfak alanımız var. Toplam alanımız elli metrekare. Salondan yatak odalarına geçiyoruz. on iki buçuk metrekare güzel galeri tavanlı yatak odamız var. Bununla birlikte arada loft katımız var. Burası çalışma alanı olarak tasarlanacak. Ebeveyn duş ve çift lavabo kısmımız. Klozet, duş ve tekrar bir klozet şeklinde tasarlandı. Burada da bir yatak odamız var. Güzel bir şömine hediyesiyle de evimizi tamamlamış bulunuyoruz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.